İşaretlediğim yerde olması lazım.
Ya konuşma.
Niye?
Ben bilmiyorum.
Sen yemek mi yiyorsun?
Hareketleri kısıtlandı.
Ne?
Yemek mi yiyorsun?
Hayır.
Ne bileyim, ağzında bir şey var zannettim.
Buraya bakıyorum. Spike'ı
Senin olabilir.
Benim ağzım şu an boş.
İstersen doldururum.
Spike bende.
Bana yemek mi alacaksın?
Evet, ağzına.
Aa, ben karışık pizza alabilir misin ya?
Yok. İstersen patlıcan alayım.
Ben patlıcan sevmiyorum.
Spike kuruldu.
Patlıcan sevmiyorsun.
Evet.
Anladım.
Soğan da sevmiyorum.
Eline sağlık. Hayır.
Gitti mi sandınız? Gitti mi sandınız? Gitti mi sandınız? Gitti mi sandınız?
Ekran.
Buyurun.
Du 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 du.
Du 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 du.
Bu iş bizde.
Hayır.
İyi denemeydi.
Hayır.
Tamam.
Saldırıyorum.
Tamam.
Evet.
Flash bombası.
Flash attım arkadaşlar.
Evet.
A'da düşman var.
Oha pembe.
Oha bu da pembe.
Evet.
Teşekkürler.
Konika çaça. Öldün abi, öldün. Şok geldi.
Tek tabanca.
Dolsun gel.
Hayır.
Korkuyor.
Kıyamışım.
Ya sen korkuyor musun sen? Merak etme, takım arkadaşların her zaman yanında.
Neden Evet.
Reyna, akıllarını
Hala bizden korkuyor.
Neden korkuyor ki?
Bilmiyorum ki.
Bıçak mı? Geldim.
Bıç bıç bıç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölüyordum.
Sessiz bir son.
Helal sana arkadaşım.
Karışık pizza.
Karışık pizza.
Ultim hazır değil.
Patlıcan.
Yok.
Hayır.
Flash atıyorum. Ay. Flash atıyorum. Oha, sende onun phantom'ı var mı?
Bende onun phantom'ı yok ama papatya var. Papatya.
Papatya istemiyorum. Papatya bende de var.
Oh, bende şey var. Papatya var.
Ne var? Bana benim var.
Ben de oynamayacağım ki ben.
Bariyer.
Suna ismim mi yoksa bu benimki gibi bir anime karakteri falan mı? Okey, tamam.
Asuna diye bir anime karakteri yok ki. Ben duymadım yalnız.
Var.
Var mı diye. Kimmiş o?
Var var. Sen bilmezsin.
Kimmiş o? Bilmek istiyorum ben.
Ben bilmiyorum. Hayır bilemezsin. Sadece onun iyiler bilemez.
Ya.
Yüzleri kızarsın.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Sizin de elinize Oni-chan.
Dinlenmeye gerek yok. Hazırım.
Oh my god.
Selam kız. Du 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 du.
Oha, du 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 bizim takımımızda. Oh my god.
Du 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 du. Oha.
Bitirelim şu işi.
Du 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 du. Bizim takımda. Du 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 du. Heal vereceğim sana.
Du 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 du. Flash atayım mı?
At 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 at.
Parla.
Ortada düşman var.
Dolduruyorum.
Pardon. Fuck.
Gecko, Gecko, bir twerk atsana Gecko.
Oh my God.
Twerk at. Twerk atmayı bilmiyor Gecko ya.
Vallahi bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? O zaman niye Gecko oynadın? What the fuck is that bro?
Oluyor mu lan? Daha
Yok. Ben
Bir mermi tutacağım, bir mermi, bir mermi.
Bir mermi tamam.
Do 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 do. Do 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 do.
Çocuğu.
Hayır. Evet, evet, hayır, hayır, evet, evet, hayır.
Baskılıyorum. Hazır.
Flash atayım mı?
Flash bombası. Bomba. Parla.
Pardon.
Bir düşman.
Oo, heal olabilir misin? Heal olabilir misin?
Oh my fuck.
Botlara karşı çalışın.
In case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night.